Demin odada resim çiziyordum. Annem geldi dedi ki wow, bu ne kadar güzel bir resim, neden videoyu çekmedin? Ben de dedim ki anne hani resmin yarısını yaptım zaten. Bu saatten sonra çeksem ne olur, çekmesem ne olur? Sonra dedi ki sen çek, çok güzel bu. Ben de tamam dedim. Bu arada gözlerim, gözlerimin altlarını görmeyin. Çünkü sabah dışarı çıktık, hafif makyaj yapayım dedim de döndüğümde duşa girdim. Ve yüzümü yıkamayı unutmuşum, ondan böyle kaldı göz altlarım. Korkunç görünüyor biliyorum. Neyse ne işte, şimdi size resmimi göstereceğim. Şöyle bir tasarım yaptım, tamam mı? Bunu boyuyordum. Biraz yarım kaldı. Ve boyarken ten rengi kalemim bitti. O yüzden kötü görünüyor biraz. Neyse şimdi ben şöyle şu renkle boyuyorum elbiseyi. Taslağını önceden çizmiştim. Sadece boyaması kaldı, o kadar. Aynı zamanda şuralarını da üstlerinden geçeceğim. Bu arada ben tasarımlarımda ilk defa bu rengi kullanıyorum ve rengi gerçekten çok güzel. Ve tasarımlarımın taslağı için şu mankenin duruşu vesaire. Pinterest'te model taslağı falan mı ne, öyle bir şey yazdığınız zaman çıkıyordu. Ben de tabii ki de sonradan kaydettim hepsini. Oradan bakarak yapıyorum. Ve biraz yorgunum, ondan dolayı sesim çok mayışık çıkıyor. Neyse şimdi tüm elbiseyi biz bu rengi boyayacağız. Sonradan gölgelendirmelerini falan yapacağız elbisenin. Ve tasarımlarda ne olursa olsun ben her zaman ilk önce vücudu boyarım. Bence daha iyi oluyor bu arada. Neyse elbiseyi boyadık. Ben elbiseyi çift renkli yapmak istediğim için bir de şu rengi kullanacağım. Boyuyoruz. Şimdi saçını boyayacağım. Saçı için böyle bir renk seçtim. Çünkü bu birazcık daha böyle Asya taraflarına gidiyor. Elbiseden veya saçtan da belli. Ondan dolayı saç rengini daha koyu istedim. Ama tam olarak siyah da istemediğim için hafif böyle lacivertimsi bir renk yapacağım. Boyayacağız şimdi. Şimdi sıra ayakkabı ve tokalarda. Bunun için bu metalik kalemleri kullanacağım. Tabii bunlar da bitmek üzere, az kaldı. Çünkü gerçekten çok güzel kalemler. Ben iki tane set almıştım. Üçüncüyü de alacağım. Bakın şimdi. Çok iyi. Şimdi ayakkabılar. Şimdi elbisenin gölgelendirmesini unutmuşum, onu yapacağım. Gene elbisenin aynı rengiyle yapacağım. Boyadığın yerin üstünden yeniden boyadığın zaman zaten renk koyulaştığı için otomatik olarak gölge gibi oluyor. Şimdi böyle bir renk alıp şu arka tarafları boyayacağım. Şöyle. Tamam, boyalarla işimiz şimdi tamamen bitti. Sırada üstünden geçmesi kaldı. Şöyle ince uçlu bir pilot kalemle üstünden geçeceğiz.
Şimdi son kısım şu dövmeler kaldı. Kamerada fazla belli olmuyor ama bunun üstünden geçeceğim şimdi. Ali sen orada ne yapıyorsun?
Senin resmini izliyorum.
Teşekkür ederim. Umarım bu çaylar dökülmez. Ve son olarak imza. Tada! Bitti. Bence dövmeler de çok güzel oldu. İlk defa bir tasarımımda yani mankene dövme yaptım. Böyle oldu. Annem de uyumuş burada.